Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz? Lav oyunundayız. Lav! İşte gördünüz. Allah! Lan girer girmez lav geldi. Hayır hayır hayır, ölmemem lazım. Hemen şuraya çıkayım. Evet, işte hayatta kaldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım, bu lav oyununda hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bu lav oyununda ördekler de var. Ve ördekler çok tatlı. Ne yapacağız şimdi? Gene geliyor. Gene geliyor. 5. seviye. Daha yukarı çıkmam gerekiyor. 5. seviye daha sıkıntılı. Çık kız. Aha. Vallahi yükseliyor bayağı bir. Bakın etraf çok kötü durumda. Şimdi 5. seviyeden sonra daha büyük bir seviye gelecekse bizim gitmemiz lazım. Çabuk koş. Yetişebilir miyim acaba? Çok hızlı bir şekilde şu tarafa ulaşabilirsem. Hadi. Hadi. Geliyor. Hayır olamaz. Şu tarafa ulaşmam gerekiyor. Hah. Evet arkadaşlar, buradan düşmemem lazım. Bu merdiven yok olan merdivendenmiş. Tamam, burada var ya bana hiçbir şey olmaz ya. Sıfır yani, sıfır, hiçbir şey olmaz. Ama burada tek başıma kaldım. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Burada tek başımayım ya. Şu tarafa doğru mu gitseydim acaba? Bakın. Oo, orada bir tane daha merdiven var. Ay bir kız geldi. İteyim mi seni? Sen de beni itebilirsin ama sakın itmeyin. Birbirimizi itmek yok. Tamam mı? Pislik yapmayın. İteyim mi? İteyim mi ya bir kere? Bir kere iteyim mi? Aa, itemiyormuşum. Arkadaşlar parayla itebiliyormuşuz. Pislik de yapamıyoruz. <laughs> Tam da itmeye çalışacaktım. Ay kız kendi atladı aşağı. O zaman biz de atlayalım. Gidelim buradan. Bakalım şu taraflarda neler varmış. O oradan yukarı çıkayım mı ya? Ay. Aa geliyor. Geliyor 6. seviye, 6. 6. seviye kötüdür. Hemen şuradan yukarı çıkalım. En tepeye arşa ulaşacağım. Bakın şimdi ne kadar tepeye çıkıyorum. Valla en tepeye çıkabilen bir tek benim galiba. Abi böyle bir... Ben hep hayatta kalıyorum ama. Beni öldürmesi gerekmiyor muydu bu lavların artık ya? Evet, 5. seviye lavlar yükseliyor. Buraya kadar çıkabilen bir lav olacağını düşünmüyorum ben. Acaba bu parkuru bitirmemiz mi gerekiyor arkadaşlar? Öyle bir şey olabilir mi? Bence öyle. Biz böyle ilerledikçe kazanıyoruz. Mantıklı olan da bu. Aa, hayır. Hayır, lav geliyor. Lav geliyor, lav geliyor, lav geliyor. Hayır. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Olamaz. İnşallah buraya kadar çıkmaz. Oh be, çıkmadı. Çok hızlı bir şekilde ilerlemem gerekiyor arkadaşlar biraz daha. Bakın şu an orta seviyelerdeyim. Koş. Koş, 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 koş. Acaba nereye gitsem şimdi ki? Şu tarafa doğru gitsem olur mu ya? Şuraya çıkayım ben.
Burada bence bir şey olmaz. Şimdi lav gelir çünkü. Evet geliyor zaten. Tamam. Çıktık. Bakın arkadaşlar şurada bitir yazıyor. O kısma geçmemiz lazım. Bir sonraki haritaya geçeceğiz galiba. Hemen hemen gitmemiz gerekiyor. Ama lav da gelebilir her an. O yüzden şuraya çıkacağım şimdilik. Çünkü adım adım gitmemiz gerekiyor. Oo, seviye 7 geliyor. Seviye 7. Bakalım nereye kadar yükselecek seviye 7. Uf, arkadaşlar baya oha. Lan ay buraya kadar gelecek sandım. Seviye 7 de baya bir yükseliyormuş ha. Hoppa yola devam. Arkadaşlar bir anda seviyemiz yükselebilir. O yüzden ben şöyle şurada falan durayım. Ha, seviye 3 gelmiş. Seviye 3 çok da yükseleceğini düşünmüyorum. Evet bakalım. Az kaldı bu arada bitirmemize. İkinci haritayı merak ediyorum. İnşallah güzel bir haritadır. Ben de orada hayatta kalmaya çalışıyordum ya. Meğersem haritada ilerlememiz gerekiyormuş. Ay bu ne? Bu nedir böyle? Sıkıntı ama bu şu anda ya. Çabuk. Şu yolu bitirip şuraya çıkmam lazım. Çabuk çabuk çabuk. Vallahi sıkıntı. Geliyor. Seviye 3. Seviye 3 çok yükselmez. Ama biz yine de buraya çıkalım. Çabuk bit hemen. Hemen koşu. Hemen koş koş koş. Kız keltoş. Sen de mi koşuyorsun? Arkadaşlar artık bitirmek istiyorum. Ama tabii bir seviye gelirse büyük bir seviye naneyi yedik demektir. Ay seviye 3. Hayır. Hayır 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 yükselecek şimdi. Tamam. Yükselmiyor değil mi daha fazla? Lan yükseliyor. Aa, tamam burada kaldı. Oh be. Arkadaşlar bitirmeme çok az kaldı. Şurada. Vallahi bitecek şimdi. Oh be. Ya ne yapıyorum ben, daha taşa tırmanıyorum ya. Hemen koşmam lazım. Çok mutluyum. Çok mutluyum, bitirdim. İşte bu. Bitti. Kazandım. Sonraki dünyaya geçiş yapılıyor. İşte geldik. Buradayız. Biz bu işte ustayız arkadaşlar. Bir sonraki dünyamız. <gasps> Bu ne? Çok karışık ama. Ama çok karışık ya. Bu kadarını beklememiştim. Kim kustu buraya? Bu dünyaya kim kustu? Biri kusmuş olmalı. Böyle bir iğrençlik olamaz. Ne zaman lav gelecek? Ben burada bekliyorum. Geliyor. 5. seviye geliyor. Yükleniyor. Ama hayatta kalmayı başardık. Hadi hadi hadi. Çabuk çabuk çabuk. Aa, waffle. Waffle'ı çok severim arkadaşlar. Waffle benim en sevdiğim tatlıdır. Mesela biri elinde waffle'la gelse asla karşı koyamam. Hemen elindeki waffle'ı yerim. Öyle yani. O kadar çok seviyorum. Şuranın tepesine tırmanabilir miyiz? Tırman tırman tırman. Hıh.
Tırmandık. Evet, seviye 3. Çok fazla yükseleceğini düşünmüyorum. Kızlar bayağı bir işimiz zor. Benim niye üstüm çıplak ya gene? Of of. Hep benim bu üstümdeki kıyafet hiçbir oyuna uymuyor, anlamadım. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, yanlış bir şey yaptım. Ay, oraya niye atladım ya? Çok saçmaydı. Biraz ilerleyebildiğimiz kadar ilerlesek çok iyi olacak arkadaşlar. Çünkü ya bu harita bitmez. Çünkü bu harita kusmuk gibi bir şey olmuş. Geliyor. Oo, 5. seviye buraya ulaşır mı 5. seviye? Şuraya çıkayım. Ay, şuraya çıkayım. Çünkü ulaşabilir yani. Bakın arkadaşlar, orada dursaymışım. Gerçekten nane yiyormuşum bu arada. İyi ki de buraya çıktım. Oo, ben gene yanlış bir yere geldim. Evet. Şuradan tırmanarak gidebiliriz şuraya. Biraz daha ilerleyelim. İnşallah 7. seviye falan gelmez şu anda. Geliyor. Seviye 3. Tamam, şuraya çıkabiliriz. Sakin olalım ve çıktık. O bitirmeme de bayağı bir var yine de ya. Bak bu kadar gelmeme rağmen arkadaşlar hala çok uzaktayım sanki. Bu oyunda ama değişik yapmışlar. Normalde biliyorsunuz ki oyunda hayatta kalınca otomatikman harita kendi kendine yükleniyordu. Burada bir seviye geçmemiz gerekiyor. Ve bence daha zor ve daha güzel olmuş. Benim hoşuma gitti. Şöyle devam edelim. Seviye 2 geldi. Seviye 2 çok bir şey değildir. Buradan devam edeceğiz. Bakın şurada bitir diyor. Bitire doğru gidiyoruz. Bitireceğiz inşallah. Hemen koşmamız lazım. Bakar mısınız? Bazı yerlerdeki lavlar hiç gitmiyor. Hep aynı şekilde duruyor yani. Bu da niye sürekli çıkıyor anlamadım. Ay çabuk. Çabuk geliyor. Şuraya çıkmam lazım. 6. seviye mi? Arkadaşlar inşallah buraya kadar yükselmez. Aa, hayır hayır hayır. Hayır. Daha fazla yükselme ne olur. Oh be. Çok şükür hayatta kaldık arkadaşlar. Devam. Bir sürü waffle var burada. Hepsini yiyeceğim vallahi şimdi. Güzel bir haritaymış. Biraz yiyecek haritası gibi ama güzel bir harita, sevdim. Ulaşabilir miyim sizce bir kere de? Hayır, geliyor. Aa, seviye 2. Seviye 2 çok çok değil. Tamam. Bitirdim sayılır ya. Bayağı geldim. Tamamdır. Şimdi gidebiliriz arkadaşlar. Bitirdim. Ve başarılı oldum. Yine disco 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 disco. Sıradaki dünya. Hoppa. Oo, sıradaki dünya nasılmış bakalım.
Sıradaki dünya bir kasabaya benziyor. Arkadaşlar güzel bir kasabaya benziyor. Ay! Ay geliyor. Geliyor. Şuraya çıksam. Bu kadar da yükselmezsin ya. İkinci seviye çok da yükseleceğini düşünmüyorum. Evet. Doğru bilmişim. Uçacaksın, uçacaksın. Havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin, kalbime konacaksın. Hop! Ne oluyor? Bu ne? Bir dakika, hızlandırıcı mı aldım? Bir şey oldu. Ay! Mükemmel bir şey ya. Şu anda. Allah! Ay bunu beklemiyordum. Çok hızlı geldi. Tamam, çok yükselmez bu. Arkadaşlar ayakkabım nasıl? Kendi kendine böyle bir şey geldi. Bana bir arkadaşım hediye mi etti yoksa bunu ya? Çünkü çok güzelmiş. Gördüğünüz gibi efsane bir şekilde hızlanabiliyor bazen. Çok güzel. Hoşuma gitti. Şuradan çıkalım. Her an çünkü lav tekrar başlayabilir arkadaşlarım. <gasps> 7. seviye mi? İyi ki buraya çıkmışım ha. Burası anca kurtarır arkadaşlar. Bakın sadece burası kalacak bence. Şu taraflar da gidecek. Aa yok, gitmedi. Gitmedi ya. Tüh. Evet, devam ediyoruz. Bu arada bu kız beni tanıdı büyük ihtimal. Kız sen mi verdin yoksa bana bu tatlı ayakkabıları? Olabilir mi acaba? Teşekkür ediyorum verdiysen şimdiden. Aa geliyor. 5. seviye mi? Nereye çıkacağım? Şuraya çıksam kurtarır mı? Arkadaşlar çok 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 kötü. İnşallah burası kurtarır. Oh be. Kurtulduk. Bugün de paçayı kurtardık valla. Bu ayakkabılar sayesinde oldu her şey. Hemen gidelim. Aa buradan geçmeme izin vermiyor. Boşu boşuna zaman kaybettirdi bana. İlla şu yoldan yürüyeceğim yani. Arkadaşlar şuraya kadar ulaşırsam. Aa lav geliyor. 5. seviye lav geliyor. 5. seviye lav geliyor. Şöyle çıkalım. Burası da lav sandım bir an. Tatlış tatlış kızlar var burada. Merhabalar merhabalar. Ayakkabılarımız çok büyük değil mi? Bu ayakkabıyı oyun mu verdi bana? Kız mı verdi hala anlamadım ama. Hiç problem değil, sonuçta bir ayakkabım var. Ayağım yanmıyor artık. Önemli olan da bu. İşte geldim. <laughs> Arkadaşlar bitirdim. Bu sefer daha hızlı bitti sanki ya. Öyle hissediyorum. Sıradaki dünyayı gerçekten merak ediyorum. Bakalım bu sefer neymiş? Aa, bu da ne? Arkadaşlar bir dakika, dünyayı tam olarak göremiyorum şu anda. Birazdan göreceğim. Bikini kasabası. Bikini kasabası mı burası?
Anam Sünger Bob Kaya Şort. Burada mısın? Patrick. Patrick burada mı acaba? Patrick biraz salak olduğu için onu bulamayabiliriz. Ama Sünger Bob buradaysa bulmak isterim. 6. seviye yükleniyor. Şuraya çıkayım da. Evet arkadaşlar, 6. seviyeyi de başarılı bir şekilde tamamladık. Koşuyoruz. Bir aslında Sünger Bob'un bir hamburgerini yerdim ya bulsaydım ama Sünger Bob ortada yok. Harita sanki gittikçe daha da uzaklaşıyor gibi. Lav geliyor. 3. seviye bir şey değil ya. Burada burası kurtarır bence. İşte yolumuza devam edebiliriz lavlar gittiğine göre. Hemencecik ilerleyelim. Lavlardan nefret ederim. Nereden gideceğim? Of, yolu uzatıyor ya bu. Bu çok sıkıntı bir şey. Oha, çocuk 11 seviye. Kafası da küçücük. Aa, geliyor. 6. seviye mi? Abi bizi hiçbir şey kurtarmaz bundan. Nereden gideceğim? Çabuk yukarı çık. Ay. 6. seviyede bayağı zormuş arkadaşlar. Çok yavaş gidiyor ya. Hemen devam edelim şöyle. Şuradan hoplayarak. Hemen hızlı bir şekilde ilerlememiz lazım. İnşallah şu an 7. seviye falan gelmez. 5. seviye geldi. Aa! İmdat! Şunlara çıkayım baloncuk. Hoppa, baloncuklara çıktım. Şu arkadaşımızın yanına gidelim. Buradan Allah. Şöyle gidelim. <gasps> Bitirdim galiba. Bitirdim. Oh be, sonunda. Arkadaşlar, sıradaki haritaya da bakalım. Nasıl bir yermiş. Hemen geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine biri haritaya kusmuş gibi. Fecaset duruyor. Yani gerçekten fecaset duruyor. Bu benim arkadaşımmış ya. Biz bundan takipleşiyormuşuz ya. Ben bilmiyordum. Sürekli tiplerini değiştiriyorlar. Tanımıyorum ki artık. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Biliyorsunuz ki bir sürü dünya var. Eğer ki bol bol like atarsanız arkadaşlar diğer dünyalara da geçip oynamak isterim. Dediğim gibi bol bol like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşım da çok tatlı. Ona da bir selam söyleyin. Ben de öpeyim. Canım benim. Evet arkadaşlar, sizleri de çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Gideyim de bir üstüme bir şey giyineyim ben ya. Ne kadar da ayıp.